Günlük İngilizce öğren tek yol. Daha kaliteli videolar için videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Comfortable, rahat. These new shoes are not very comfortable. Bu yeni ayakkabılar çok rahat değil. These new shoes are not very comfortable. Bu yeni ayakkabılar çok rahat değil. Generally, genel olarak, genellikle. Generally, genel olarak, genellikle. I generally get up at six. Ben genellikle saat altıda kalkarım. Faithful, bağlı, sadık, vefalı. Faithful, bağlı, sadık, vefalı. Everyone needs a faithful friend. Herkesin sadık bir dosta ihtiyacı vardır. Accomplish, başarıyla tamamlamak. Accomplish, başarıyla tamamlamak. The students accomplished the task in five minutes. Öğrenciler alıştırmayı başarıyla tamamladılar. Grandparent, büyük baba, büyük anne. Grandparent, büyük baba, büyük anne. The children are staying with their grandparents. Çocuklar büyük anne ve büyük babaları ile kalıyorlar. Cover, kaplamak, örtmek. Cover, kaplamak, örtmek. Snow will cover the hillside in a week. Bir hafta içinde kar dağ yamacını kaplamış olacak. Essential, temel, esas, gerekli. Essential, temel, esas, gerekli. Water is essential for life. Su hayat için gereklidir. Absolutely, kesinlikle. Absolutely, kesinlikle. You are absolutely right. Sen kesinlikle haklısın. You are absolutely right. Sen kesinlikle haklısın.